Crazy Gamers'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynayacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz seri olarak gelir. İyi seyirler. Hemen arkadaşlarımı tanıtayım. 3 kişi oynayacağız. Şu sağ taraftaki bal kabak kafalı <laughs> Berkay. O bal kabağını hemen server açıldığında yanında buldu, aldı. Sol taraftaki de Peker. İnşallah güzel bir oyun olur.
Peki havada shift'e basmak. <laughs> Havada shift'e bas.
Abi ne yapıyorsunuz? Hadi inin aşağı.
La ölürüz.
<laughs> Atlama direkt. Uy. 3 kalp gitti.
Dur dur, öyle yapılmaz o bak.
Hadi ağaçları alalım.
Bak bak, öyle yapılmaz o. Neredesiniz lan?
Yukarıdan atlama.
Nerede olduğunuzu göremiyorum.
Ölürsün.
Ölürsün. Neredesiniz abi?
Aşağıdayız. Ağaç kesiyoruz.
İsimlerinizi göremiyorum. Lan benim ağacı kesmeyin.
Senin ağacı kesiyorum şu an.
Şu balkabağını çıkaracağım, hiçbir şey göremiyorum.
Bu arada hemen söyleyelim. Yeni bir kuruluşuz. Bu ilk videomuz olacak. Videonun altına Facebook sayfamızı koyarız. Siz de like'larsanız iyi olur. Bir de channel'ımıza subscribe'layın.
Özetle sen şu sen misin?
Hangisi? Dur bir dakika, ben bir şey yapıyorum.
Crafting önünde duran.
Evet, benim o.
Yukarı bak.
Üstüne uçar.
Assassin's Creed.
Ha,
<laughs> Elma aldı eline adam.
Elma aldım.
bu arada bizde Timber mod var arkadaşlar. Ağacın en altını kestiğiniz zaman Timber mod.
Timber.
Ağacın en altını kestiğiniz zaman bütün yukarıdaki ağaçlar dökülüyor. Yağmur yağıyor gibi. Berkay hala eliyle kesiyor ya.
Bak lafa bak. Lafa bak. Yukarıdaki ağaçlar dökülüyormuş.
E ne yapıyor? Dökülmüyor mu?
Odunlar dökülüyor.
Ben ona ağaç diyorum hacı.
İyi.
Uzunlara mı?
Evet.
Ben
Adam diyor.
Ağaç.
Adam diyor. Diyor.
Berkay.
Nesquik diyor. <laughs>
<laughs> Ya.
Özkan.
Ne lan? Ne?
Sen aşağı inip cobblestone toplasana.
İşte tam öyle yapıyordum ben.
Kaç tane 64'lük toplayalım?
Topla bayağı oğlum, evi ondan yapacağım.
Peker sana kablo vermeyeceğim.
Ben sana geçen sefer vermiştim ama.
Ne demek istiyorsun sen? Sana geçen vermiştim falan. Ne
Sen kaşındın. <laughs>
ima etmeye çalışıyorsun?
Belki çocuk normal söyledi, sen öyle anladın.
Bak videodayız oğlum, çocuk izleyecek bunu çocuk.
<laughs> Aile izleyecek bunu.
Küfür etme.
Tövbe tövbe. Kandil gecesi. Nelere
Daha gece olmadı ama.
<laughs> Aptal.
Kur'an okuyacağız oğlum, elimize book alacağız böyle. Allahu Ekber.
O ben burada bayağı ship buldum. Alıyorum bunları hepsini.
Minecraft pilavlı günü. Herkesi bekleriz.
Gevur köpek. Sheep diyor ya. Koyun ne lan şuna?
Türkçemizi kullanmıyor.
O zaman Cobblestone'a da niye cobblestone diyoruz?
Geri zekalısınız ondan, tövbe tövbe.
Daş. Daş, daş.
<laughs>
Aha yumurta attım, küçük tavuk çıktı.
Daş değil kaldırım.
Tavuk.
31 tane topladım geliyorum.
Ne öyle?
<laughs> 31 bir amacı var mıydı?
Hiç. Bilmiyorum öyle <laughs> öyle rastgele. Sapık.
Oo. Burada domuzlar da var. Oo, şimdi siz şimdi Türklük tutup sizin domuz yemem ben falan.
Arkadaşlık yaparız. Aynen oğlum ben inek etinden başka bir şey yemiyorum arkadaşım. Kusura bakma.
<laughs> Adam vejetaryen.
İnek eti bir de tavuk eti, başka bir şey yok.
<laughs> Adı duydun mu Berkay? Adam vejetaryen dedi.
Sen hayır hayır.
<laughs> İnek eti yiyoruz ama vejetaryen.
Sen elma ya, elma elma.
Tabii oğlum benim bak bire bastığımda elma çıkıyor biliyor musunuz? Bir de elma var.
Çünkü ilk onu aldın eline.
Abi.
2.64'lük topladım ben.
3 tane yumurta fırlattım havaya.
Kablo kasarken kol bulmak kadar eğlenceli bir şey yok. Diamond bulmak var.
Merhaba reis.
Oğlum şimdi laf falan çıkmasın.
Berkay. Hey.
Ne ne?
Beni görüyor musun?
Yanına tepkilemişsin ne?
Oha. Ne yapacağız burada, toplu mu yapacağız, hepiniz buraya geliyorsunuz.
Beyler bana cobblestone versenize.
Bende yok, Berkay'da yok.
Atıyorum yukarı, bakalım alabilecek misin?
Biraz daha.
<laughs> Yok ki. Dur dur al.
Adama bak ya, bir tane verdi.
Yetini onunla.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Kılıç yap.
Ben de kırdım.
Dur şimdi size bağış yapacağım oğlum, şunları alayım. Anam üstüme çakıl taşı geldi.
O zaman
Kaz.
Çek, çekil.
Dur ben cobblestone kasayım. Azıcık.
Dur atıyorum peker. Gelin cobblestone bağışı yapıyorum.
En azından.
gönder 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 gönder.
Oğlum dur, ben kendime pickaxe yapacak kadar aldım.
Uuu, uuu.
Oh oh.
Yarısı Berkay'a gitti abi. Bana hatta
Oh iyi iyi, tamam, daha hala çoğalıyor.
furnace yapıyorum ben.
<laughs> Yap.
Git yap. Git git git.
Şuraya koysana.
Bana mı diyorsun?
Bende kol mu var?
Hayır. <laughs> Eyvallah.
Ne pişireceksin acı?
Et.
Koydum. Dur dur elma koyayım dur. Çek şunları.
Ya psikopat.
Elma mı koyacağım? Elmayı mı pişireceğim? Oo, kol buldum.
Oğlum belki bir şey olur. <laughs> Ben yukarıya şey alacağım.
Pişmiş elma. Elmalı.
Koyunları aldınız mı abi?
Hayır. Koyunları almadık. Koyun.
Bende 8 yün var.
Yününü.
Bir tane daha bulursak olur.
Okey. Aa yine elma buldum. <laughs>
Sen galiba elma elma gideceksin böyle.
Koyun. Ay tavukmuş. Olsun bir tane daha buldum.
Yo, koyunla tavuğu mu karıştırdın abi?
Oğlum uzaktan <laughs> beyaz bir şey gördüm ne bileyim.
Koyun tavukmuş.
Koyun. Aa, ağaç ağaçmış.
Gençler bu arada arkadaşlar şu an videoyu ben çektiğim için benim bir sürü sakallıklarımı görüp büyük ihtimalle gülme krizine gireceksiniz.
Oğlum geçen videoda ne yapmıştın çok merak ettim. Söylesene. Hani güleceksiniz falan demiştin.
Neydi?
İşte geçen çektiğimiz ve olmadığı videoda.
Sen videoda.
O kadar mallıklar yapıyorum ki güleceğiniz yarılacağınız falan dedin ya.
İşte falan düşüyorum ya. Mesela bir yerden bir yerden atlarken.
Ne?
Hep sakarlıklar bende.
Ben aşağı mı kazıyorum? Lav mav çıkarsa artık giderim.
Allah'tan çok item yok üstünde.
Yani o yüzden kazıyorum zaten.
Kolları bırak bari.
Kollara torç yaptım, üzgünüm.
Onları bırak bari <laughs> ne bileyim. Ben et alıp geliyorum.
Ben bir dörtlük torç yaptım.
Sakın.
Eve ekmek götüreceğim oğlum.
Bir dakika beyler. Bir sessiz olun bakayım. Evet.
Aa, aa, za.
Su sesi geliyor.
Şur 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 çişim geldi.
<laughs> Peker işe mi orada yoksa işiyor musunuz sesi?
Tabii oğlum su sesi geldi diyor diyor. Ay, masallah masallah.
Aynen aynen. Su çaktırmıyor su sesi işte. Aa. Adam bir şey yazıyor.
Oğlum bak.
<laughs>
Beni galyana getirme bak alırım game modu. TNT'yi döşerim buraya.
<laughs> Adam çok zeki. Beyler yalnız hadi.
Beyler yalnız hadi ne be?
Ev yapalım yani hesabı.
Ne diyorsun oğlum? Dur lan ben ekmek götüreyim eve.
Ben yaparım.
Direkt ekmek mi?
Hayır tavuk eti. Sonuçta ekmek ne demek gerizekalı insan?
O ekmek mi dayı? Normalde para oluyor.
Parayla ne alıyorsun?
Ben öyle biliyorum.
Redstone buldum ama elimde taş olduğu için
Parayla ne alıyorsun?
Sadece yemek mi alıyorsun parayla? Tamam ya, nereye gitti bu sohbet?
Hayır ama ekmek de ay, yemek de alabiliyorsun.
Sus. <laughs>
Özellikle tavuk eti.
yine kol.
Tavuk eti en ucuz et. En ucuz et tavuk eti.
Şşş, sessiz.
Onun için tavuk. <laughs>
Yine kol buldum.
Ben mağara buldum.
Oğlum iron bulun ya, iron.
Gireyim. Giriyorum mağaraya.
Girme.
Adama bak ya, kendi bekliyor bize iron bulun diyor.
Yo, ben arıyorum iron.
Belki iron vardır.
Oo, mağara. Mağara varsa iron vardır elbet.
O dur spider sesleri falan. Kılıcı biri alalım.
Spidey.
İki taş kazma. Oo taş. Taş gibi kazma. Ey Allah kol buldum.
Bende de 28 tane var.
Kol varsa başarmışsın demektir.
Ayran. Ayran bulalım ayran.
Süttaş ayran. Çık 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 çık.
Aa, çocuklar Türkçemizi düzgün kullanalım lütfen.
Allah belanı. <laughs>
<laughs> O bütün aydınları aldım.
Peker'in kazdığı çukura düştüm. Peker.
Pekere TP'len.
Sonra tepelenme.
Bana da TP'lenme.
Al o zaman.
<laughs> Tepelenme dedik o kadar.
Peker ver itemlerimi.
Şimdi video çekmesen atmıştım seni. Al.
Ve oğlum ver şunu ya. Benim bu kadar canlı değildi. Pickaxe.
Bu kadar canlı değil ne demek be dayı peşine.
Hadi ver şunu.
Hayır oğlum, burada kazmaya kazıyoruz herhalde.
Adamın
Kablomu ver.
Al şunlardan yap. <laughs> Al bir tane de crafting attım.
adamın pickaxe'i canlanmış. Benim bu kadar canlı değil.
Ver ağaç da ver ağaç. Ya ağaç dediğim işte.
Oo, diamond buldum.
Tahta ver.
Diamond buldum beyler.
Ya biliyorum da görüyorum şu anda.
Ya yuh. Valla bak abi.
Beyler şu an inanılmaz ballıyız arkadaşlar. Yani normalde 4 partta anca bulurduk ama biz aynı anında bulduk ama alamıyoruz.
Ballıyım ben. Eksi bir buldum.
Iron buldum tek blok. Abi tek blok iron buldum. Al benim bana bak.
Ha ben de burada iron buldum.
Aha Peker de buldu. Hadi beyler alacağız.
<laughs> Oğlum bendeki bütün... Şuraya bir furnace koysana.
Tamam dur. Hacım dur dur dur.
Şu furnace
Dur hadi. Şimdi dur.
şey yapacağım.
Crafting'i buraya koyayım.
Furnace yapacak kadar şeyin var mı?
Var var.
1, 2, 3, 4. 4 tane sanırım.
Al şunu. Nereye koyayım furnace'ı?
Koy rastgele bir yere ben. Koy koy şuraya. Şuraya şuraya.
Neredesin?
Hey şuraya.
Heh tamam gördüm. Kömürün var mı?
Var var. Merak etme.
İyi. Oh be.
Ben
Diamond'ımızı alacağız dayı.
Çekil. Sen şu tarafa doğru gitsene abi bak. Kazdım şu tarafa. Çünkü ayak altında fazla dolaşıyor.
Ya dur ben izleyeceğim Diamond alışını.
Hayır, uzak dur benden. Ben <laughs> ne duracak?
<laughs>
kaç blok?
4.
4.
Hep de dört blok.
Yine 11. katta bulduk. Farkında mısınız?
Yes. Peker'in ballı 11. katı. Ve Peker son iron ingotu da alarak kendine bir daş demir pickaxe yapacak ve şu an gördüğünüz iron'ları, ne iron'ı, diamond'ları çörecek.
<laughs> Acılayacak.
<laughs> Adam aşağıda şey gibi bekliyor.
Adam bir tanesini bile kaptırmadı.
<laughs> Aldım hepsini. 4.
Tamam.
De bende. Etrafımızda da iskelet sesi var.
O zaman ben kaçar. <laughs>
Of, çok fazla kol aldım ya.
Allah Allah oğlum. Fazla kol göz çıkarmaz.
Fazla kol bir yere batar.
Zombi sesi de var. İskelet sesi de var buralarda bir yerlerde.
Kendime daş pickaxe yaptım.
Sana daş bir kesim yok muydu?
Hayır oğlum. Düştüm ya. Sonra sen arakladın onu, vermedin.
<laughs> Düşmeseydin abi, benim ilgilendi. Bir mağara buldum. Haydi. Mağarada iskelet bana çöküyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Tekrar aşağı indim. Kılıca ihtiyacım var. Heh tamam, okey.
Ben çıkıyorum yukarı doğru.
İskelet. Yanına tepelensene Berkay'ın.
Hayır oğlum ben çok bereketsiz bir yerdeyim.
Ne yani, bereketsiz yerdesin diye gelmeyeyim mi?
Gelme.
İşte ise yukarıda. Anam creeper. Uf.
Patla geber geber.
Oğlum sakın kaptırma o elması.
Patladı. Elmasları.
Yani.
Burada bir sürü iron var beyler. Biraz iron topluyorum.
Of sıkıldım, çok fazla kol var, hiçbirini alamayacağım.
Ben iron alıyorum.
Oğlum koldan bunaldım, düşün yani.
Ayran alıyor ayran.
Ayranımız var içmeye.
Benim eve çıkmam lazım.
Evimiz mi var ki?
<laughs>
Ya o şey yeri var ya.
Evsizler.
Şu anda iki zombi, bir iskelet, bir tane de creeper karşımda.
Anam gece lan.
Creeper'ı patlatarak hepsini öldürmeyi planlıyorum.
Merhaba. Merhaba de geç.
<laughs> Merhaba. O iki iskeletler iki oldu.
Yağmur yağıyor. Neydi bunun adı şifresi? Tog.
İki iskelet. Oy, creeper patladı. Ve hepsini öldürdü. Çok hoş.
Nasıldı lan?
Öyleydi işte.
Heh oldu.
Geldim Berkay, arkandayım.
Oh, creeper. Creeper. Creeper.
Bizim ev nerede şimdi? Çukur.
Ev yapmadık.
Evimiz yok ki.
Ya çukur nerede?
Oğlum çukur da yok. Hiçbir şey yapmadık.
Bu serverda yok o çukur. Biraz kol alıyorum. Bu mağara güzel bir yere gidecek gibi hissediyorum ama.
Neyse biz Özetay'la başlayalım.
Aynen.
Ya da siz yapın ev ya. Ben uğraşamayacağım bu sefer.
Bende item yok ona göre. Yani crafting'im varsa at.
O demir altın buldum.
Bu arada 22 saniye sonra videoyu bitireceğiz ha. Şunu öldür Berkay.
Vuramıyorum.
15 dakika oldu mu ya?
Oldu.
Oh bir şey vuruyor. Anam acıkmışım.
İkinci partı da çekeriz o zaman.
Of crafting'imiz de yok. Öleceğim ben.
Ha, al şunu, al al. Çürük et al.
Oğlum yemeğim var da yemek istemiyorum.
Ya yiyor oğlum, manyak mısın?
Beyler 15 dakika değil 20 dakika çekelim ya.
Ölmeyi mi planlıyorsun? Acı yalnız 15 dakika 15 dakika daha iyi olur çünkü yüklenmesi uzun sürer. Neyse.
Bak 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 ne yiyorum bak.
İlk videonun <laughs> süresi doldu arkadaşlar, yani bu videoyu burada keseceğiz. Diamond bile bulduk ilk videodan, düşünün yani. Normalde ev yapmamız lazım ama diamond bulduk.
Ve
İşte Berkay yine taktı balkabağını. <laughs> Bizden bu kadar. İyi günler.